Knight Online Hanem kanalının on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Farm dolu, drop dolu, dropların en iyisinin olduğu bölüme tekrar tekrar hoş geldiniz. Hiç sizi bekletmeden videomuza geçiyoruz. Hadi bakalım, keyifli seyirler. Son bölümde pazar oluşturup veda etmiştik. Satılan itemlerimiz sadece mavi kutu, black gemler ve Blessed Upgrade Scroll yani buz, Armor ve Weapon Scroll'lar maalesef kalmış. Tamam, bunu da daha sonra satılmak üzere değerlendiririz. Hemen şimdi pazarımızı bozduk. üç dakika sonra J R'miz var. J R'ye yetişelim hadi. J R'deyiz ama rezilliği bir de siz de görün istedim. Gördüğünüz gibi partimizde bir tane bile price'ımız yok. İlk odayı henüz bitirdik. dört dakika oldu. Böyle sürünmecelere devam ediyoruz bakalım. Vallahi büyük şans arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Çok geç geldik aslında Deva'ya ve karşıda da şansımıza Priest yok. sekiz iki gördüğünüz gibi öndeyiz. İnşallah kazanırız. Evet arkadaşlar, yirmi altıya üçlük net bir skorla çok şükür J R'mizi günler sonra kazandık abi. iki tane Silver Gem aldık. Moblardan herhangi bir gem alamamıştık. Sağda da gördüğünüz gibi güzel bir parti ile hem C Z'de hem Esland'da üç tane Mythril görevimizi yaptık abi. Toplamda on tane oldu. Sabah J R'sini oynayıp J R'yi kaybettikten ve iki tane Black Gem aldıktan sonra Draki haklarıma başlayayım dedim. Ve uzun zamandır olmayan bir şey, aynı katta iki üç mob arka arkaya olmak üzere iki tane Weapon Breaker aldık abi. Çok güzel bir teselli oldu J R çıkışından sonra. Devam edelim. İkinci hakkımıza devam ederken arkadaşlar sağ alttan da gördüğünüz gibi bir tane de Monster Stone drop'umuz var. Evet, bitti Draki haklarımız. Hemen şöyle görevlerimizi teslim edelim. İlk hakta aynı kattan iki tane V B attı. İkinci hakta bir tane M S. Üçüncü hakkımızda da boş gönderdi. doksan tane de mana kasmışız. Manaları şöyle kaldıralım. Bu arada bin tane yedi yüz yirmilik pot depolamıştım. Bunu sanırım göstermeyi unuttum. Paramız da ona bağlı olarak üç M kadar bir eksilme oldu. Monster Stone'larımız çantadaki ile beraber toplamda altı adet. Aldığımız iki tane V B'yi şöyle bankaya atalım. Black Gem'lerimizi de atalım. Bankamızın güncel hali bu şekilde. Şimdi birazcık C Z'de farm atmak istiyorum. Bakalım boş slot bulabilecek miyiz? otuz üç M dört yüz K ile slota geldik. Gelir gelmez ilk beşli slottan bir tane armor kağıdı aldık. Oyun saatiyle sıfır sekiz yirmide slota geldik. Şu anda geleli iki dakika oluyor. Droplarda bir değişme yok. Arkadaşlar daha slota geleli beş altı dakika olmadan iki kere geldi, slotu darlıyor arkadaşımız. Evet, tam olarak bir saat oldu arkadaşlar slotta. Şöyle V I P K'dekileri göstereyim. Üstümdekileri de oraya atayım. yedi tane weapon kağıdı, bir tane Monster Stone, birazcık da çöp aldık. Tam olarak elli beş dakikada dört tane weapon kağıdı attı. Son beş dakikada üç tane daha attı şansıma. Şimdilik slottayız bakalım. Gelişmelerden tabii ki haberdar edeceğim. Evet, bir buçuk saattir slottayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece on bir tane weapon kağıdı attı. Gerçekten çok bereketsiz bugün. Hemen şu V I P K'yi ben bir boşaltayım abi. Avuç slotuna geçeceğiz. İlk turumuzdan yedi yüz sekiz buçuk K geliyor. İkinci turdan sekiz yüz yirmi yedi buçuk K geliyor. Üçüncü tur biraz düşük, üç yüz kırk dokuz buçuk K geliyor. Son turda zaten üç tane item yüz altmış dokuz K geliyor. on bir tane de weapon kağıdı, bir tane de Monster Stone almıştık. Weapon kağıdını atalım abi hemen bankamıza. Toplam yetmiş bir tane oldu. Nasıl satacağım bilmiyorum ama R P R'lerimi yapıp gideyim hemen avuç slotundan beklerler. İnşallah biz de birazcık drop alırız avuçta. Bakalım, ilk kez deneyimleyeceğiz orayı. Şansımız yaver gider umarım.
Evet, geldik avuç slotuna bakalım. İnşallah güzel güzel droplar alırız. Gelir gelmez bir tane Monster Stone aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. bir iki mob sonrasında ilk busumuzu almış olduk arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. İnşallah böyle hızlı devam eder ya. Hadi bakalım. Dakikalar sonra bir bus daha aldık ama yanımızdaki arkadaşımıza gitti. Toplamda iki oldu diyebiliriz. Arkadaşımız sağ olsun kendisine düşen busu takdim etti. Teşekkür ediyoruz. Gündüz yaptığımız bus farmına geçici olarak ara vermek zorunda kaldık. Önemli bir telefon geldiği için evden çıkmak durumunda kaldım apar topar. Çok şükür bir problem yok. Şimdi de gördüğünüz gibi akşam J R'sine yetiştim. Evet, girdik J R'mize. Şöyle bir partimize bakalım. Tek asas benim. <laughs> Gördüğünüz gibi geriye kalan iki mage, bir, iki, üç warrior, iki tane de Priest'ımız var. Biz de S V ve Wolf oynayacağız. Böyle de şans olmaz herhalde. Bir tane mage'imiz düştü arkadaşlar oyundan. Deva'ya geldik ama karşıda makine gibi adamlar var maalesef. Bir başlayalım, bir atak verelim bakalım. Gerçekten çok çok çekişmeli bir J R'ydi. Hakikaten çok yorulduk. on yedi on dört gördüğünüz gibi skor üstünlüğüyle çok şükür kazandık. Bir tane mavi gem aldık. iki tane de silver gem alacağız abi. Gerçekten çok yorulduk ya. Hakikaten çok yorulduk. Neyse ki değdi. O zaman çıkışta görüşürüz. Partideki arkadaşlarımızın mücadelesinden dolayı eline koluna emeklerine sağlık. iki silver gem, bir mavi gem. Hayırlı uğurlu olsun, hanemize yazıldı. Hemen kamp bire geçtik. Şu N P C başına gidelim. Şu görevimiz de aradan çıksın. Mitril parçamızı da alalım. Sonra da boss turuna çıkacağız. Güzel bir partiydi. Eline koluna sağlık herkesin. Mitril görevimizi de bitirdik abi. Evet, boss turumuzu da tamamladık. En son T K kestik. Herhangi bir boss'tan herhangi bir drop'u yok hiç kimsenin. İşte bunlar hep anlık kayda girmiyorum diye oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane V B attı abi. Drakilerimiz dört tane V B attı. Bunları kayıda anlık girdiğim zaman maksimum iki, maksimum üçte tutuyor ve dört, beş hiç olmamıştı. Gerçi yine beş olmadı da dört oldu. Vallahi çok güzel oldu ya. Çok çok güzel oldu. Hemen aldığımız dört tane V B'yi bankaya kaldıralım. bir, iki, üç, dört. Toplam bankadakilerle beraber altı tane oldu. Mage'imizde de üç draki hakkını bitirdik. Yalnızca bir tane Weapon Breaker alabildik. Hiç sorun değil. Asasımızda da toplam dört tane almıştık. Bununla birlikte beş oldu. Bu arada ben tabi bunların video kaydını göstermemiştim. Ekran kaydını almıştım. Hemen onları sizlerle paylaşayım. V B'mizde bankaya atıp uzunca sürecek bir pazar kuracağız sizlerle birlikte. Pazarda görüşürüz. Evet, uzun süreli pazarımızın bu şekilde de sonuna gelmiş olduk. Gördüğünüz gibi weapon kağıtlarımızın ve armor kağıtlarımızın tamamı satılmış. Sadece buslar kalmış. Bu silver gem, blue gem ve black gemleri zaten pazara koymamıştım. Buy pazarlara atacağım. Bu arada bundan önceki postada da weapon breaker'ların tamamı satılmıştı. Ekran görüntüsünü almıştım. Hemen göstereyim size. Şimdi J R'ye hazırlanacağız. Gördüğünüz gibi yirmi dört dakikamız kalmış. Ben bu süreçte üzerimdeki itemleri bir buy pazarlara da atayım geleyim. Hemen dört M üç yüz elli K'dan dört tane silver gemi gönderiyorum. bir buçuk M'den de mavi gemi gönderiyorum. bir M yirmi K'dan da iki tane silver gemi gönderdim. Buslar şimdilik kalsın. Onlar zaten rahat satılır. Sanırım fiyatı birazcık yukarıda tuttuğum için satılmamış. Akşam J R'sine girmek üzere altar bire geçtim arkadaşlar. Ondan öncesinde şöyle bir upgrade yapayım dedim. Upgrade yapma sebebimi de hemen göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi fabric set bastım kendime. Daha doğrusu üç parça basabildim. En son Bunda zaten basma hakkım da oldu. Bankaya atmıştım bastıklarımı şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört tane artı altı fabric set bastım. Bunları basma sebebim de undi set yapacağız kendimize. Artı yediye basmaya çalışacağım. Şimdilik artı altı olarak kenarda kalsın. Şu anda oyundan çıkmaya üşendiğim için upgrade'e sonrasında devam edeceğim. Bir J R'miz var. Gördüğünüz gibi yedi dakikası kalmış. Geçelim bakalım, hazırlanalım J R'mize. İnşallah kazanırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar J R'deyiz. yirmi yedi dakika kala geldik. Çok çok hızlı geldik. Partimiz resmen ateş ediyor. Gördüğünüz gibi bir tane Warrior, iki tane Mage, iki tane Priest'ımız var. Okçularımız, asaslarımız var. Çok çok hızlı geldik dediğim gibi. Hemen Deva'ya bir atak verelim bakalım. İnşallah beş beş gelmeden rahat rahat kazanırız. Deva'nın canı zaten ortada görüyorsunuz arkadaşlar. beş beşimiz geldi maalesef. Hemen bıraktık atak yapmayı. P K'ya başlıyoruz. Partideki arkadaşlarımızın eline koluna sağlık. Şöyle de skoru göstereyim. on ikiye bir gayet güzel bir şekilde kazanıyoruz abi. Priest'imiz de Atakır çıktı. Ben hiç dikkat etmemiştim. Diğer Priest de sanırım D B'ymiş. Karşı tarafı resmen haşet ederek kazandık. Eğer karşıda izleyicim varsa lütfen kusura bakmasın. Hakikaten böyle J R'yi kazandığım zaman çok keyifleniyorum abi. Malumunuz sıfırdan serisi yaptığımız için aldığımız her drop'un, her itemin bir kıymeti olduğu için ister istemez heyecanlanıyorum. Hakkınızı <laughs> helal edin şimdiden. Sen bakla demişler. Hemen baklayayım. Biz bir deva kesmeye çalışacağız herhalde. Öyle gözüküyor. Atak verelim bakalım neler olacak. Evet, muhteşem ötesi partimizin eline koluna sağlık. Devayı tam düşürmek üzereyken tekrardan bir şansını denedi humanlar. Bir tur daha kestik, sonra gittiler ve sonrasında oturup bekledik. Gördüğünüz gibi iki tane silver gem, bir tane mavi gemle ayrıldık abi. Bu arada J R'ye girmeden de önce Dark Mithril görevimizi yapmıştık. Onu da hemen yerine kaldıralım. Toplam on iki tane oldu. Silver gem ve blue gemimizi şöyle bankaya kaldırdık ve işlerimize güçlerimize devam ediyoruz. Hadi bakalım, drakilerimiz bizi bekler. İlk hakkımızdan ilk drop'umuz Spellbound Princess'tan geldi arkadaşlar. Bir tane V B alabildik. Bayağıdır bu boss'tan drop atmıyordu. Uzun zaman sonra attı. Devam edelim bakalım. Valla normalde ben burayı göstermezdim ama bir kutudan iki drop aldık. Bir tanesi Monster Stone, bir tanesi Shell. Şaşırtıcı olduğu için göstermek istedim. Hala birinci hakkımıza devam ediyoruz. Normal şartlarda ben bunu da göstermezdim abi. <laughs> Gördüğünüz gibi yine bir kutudan çift drop attı. Vallahi şaşkınlık içerisindeyim, ne yalan söyleyeyim. Bir kutudan çift drop kolay kolay alamıyorduk. Bu arada üçüncü hakkımızdayız. İkinci hakkımızda da bir tane shell almıştık. Toplam şu ana kadar dört tane shell oldu. V B konusunda biraz kötü. Sadece bir tane V B'miz var. Yapacak bir şey yok. Bakalım, devam ediyoruz. Tek V B, bir M S, dört tane de shell'le ayrıldık abi. Açıkçası beklediğimden bir tık düşük kaldı V B olarak ama M S ve dört tane shell teselli sayılır. Bakarsınız bunlardan uzun süre sonra deko alırız. Belli olmaz. Hemen bunları atalım abi bankamıza. Mage'imizde üç draki hakkı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece iki tane shell'le ayrıldık. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Görevleri almayı unutarak girmişiz içeri. iki tane shell'i bankamıza atıp kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Ha bir de unutmadan şuradaki S V S C'yi almamıştım arkadaşlar. bir M ödeyerek alalım bunu da. Mage'imizin üstünde kalsın. Drakiler de lazım oluyor. Hemen size şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Undi set yapıyorduk biliyorsunuz. iki tane artı yedi kafalık geçti. Bir tanesini şimdilik böyle satılacakların arasına kaldırayım. Belki bir M falan eder. Onun dışında da üç parça artı altımız var. Bunları da daha sonradan yediye deneyeceğim. Şimdi ayaklık basmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada baya baya bir upgrade yaptık. Sıra sıra upgrade yaptık. Ara ara yaktık. Şimdi şu ayaklığı da basacağım ama basma hakkım dolmuş. Hemen bir relog çekeyim geleyim. Hemen şöyle logları da göstereyim. Oyuna girer girmez arka arkaya bastım.
Artı altıyı aldım abi. Setimiz tamamdır. Bir tane parçası artı yedi olmak üzere. Şimdi gidip bunlara bir H P basalım bakalım. Undi setimiz hazır olsun. Farmlarımız daha dolu olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir trend farmı atayım dedim. Slota geldim. bir, iki, üçüncü mobda bus aldım abi. Allah Allah. Vallahi şaşkınlık içerisindeyim. Bu arada slot da doluymuş, bilmiyordum arkadaşlar. Kusuruma bakmasın. Çok güzel oldu. Gelir gelmez bir tane bus. Hayret. Bir süredir Hobgoblin slotundaydım. Partideki arkadaşımızın yerine bakıyordum. Kendisi bir mola vermek istedi. Neden böyle bir giriş yaptığımı hemen göstereyim. Şurada abi gördüğünüz gibi bir tane daha bus aldık. Henüz slota geleli belki yedi belki sekiz dakika olmuştur. Toplamda üzerimde iki tane bus oldu. Bir tane ağaçtan biraz önce gelmişti. Bir tane de şimdi Hobgoblin'den geldi. Slot sararsa devam edeceğim. Tabi arkadaşın gelip gelmeme durumu da belli değil şu anlık. Herhangi bir gelişme veya güzel drop olursa tabii ki bilgilendireceğim. Hobgoblin'den aldığımız bus drop'undan sonra da birazcık troll'e geçtik. Arkadaş slotuna geri geldi. Bunun sonucunda on iki tane T S, yirmi dört tane troll bulut, altmış iki tane <laughs> Bones of Troll kastık abi. V I P K'imize attığımız çöpler vardı da şu anda V I P K'ye nedense tıklatmıyor. Gördüğünüz gibi bu arada B D W'deyim. Karşısı boş. Free win alacağız. Sadece artı bir hanemize yazılacak B D W kazancı olarak. Onun dışında maalesef drop alamayacağız. Sanırım bir de X kağıdı gelecek. B D W'den çıktıktan sonra şöyle göstereyim. Az önce gösterememiştim. üç parça çöpümüz var. Şunları da üstüme alayım. iki tane de bus burada. Şimdi önemli dropları bankaya atıp devam edeceğiz. Magic Bag'dekilerle beraber toplam on tane Monster Stone'umuz var. Hızlı hızlı bunlara girelim bakalım. Hadi bize bol droplar.
Here and now, you're coming after me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive.
Monster Stone'larımıza devam ederken dokuzuncu Monster Stone'da bir tane bus aldık abi Rampage Man'lerden. Vallahi beklemediğim bir droptu. Çok güzel oldu be. Herhangi bir takı drop'u alamıyordum. Çok moralim bozuluyordu. Çöplerimiz de burada birikiyordu. Çöp konusunda da gayet zayıf. En azından bir iki tane de atakı atarsa tamamız abi.
Through the blood and pain, game of survival. Anytime.
Tam olarak on tane Monster Stone'umuzu bitirdik arkadaşlar. Yalnızca dokuzuncu Monster Stone'dan bir tane bus almıştık. onuncu ve son Monster Stone'dan da bir tane Old D R aldık. Tüm çöpleri üzerime aldım. Şimdi bunları Sandris'e satacağım. Şu değerli mi değersiz mi bilmiyorum ama herhalde değersizdir. doksan atak çünkü işe yaramaz. Bir de H P recovery. Neredeyse beş yüz altmış k para kasmışız. Yaptığım hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Gittim Old Diamond Ring'i Sandris'e sattım abi. Geri alım parası da gördüğünüz gibi sekiz M. Almayacağız bunu <laughs> şimdilik, burada kalsın. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Burayı da göstermek istedim. Sağlık olsun, ne diyelim. Bus'tan hariç herhangi bir drop almamışız gibi farz edelim. Neyse.
Arkadaşlar çarımızda üç tane Draki hakkı yaptık. Bir tane Chitin Health basılı, üç tane V B aldık. Şu üçüncü V B'yi göstermedim. Daha doğrusu gösteremedim. Bilgisayar başında uyukluyordum. Bunun hangi ara geldiğini inanın görmedim. Birkaç kere de zaten ölümden döndüm. üç Draki hakkımızdan üç tane V B ile ayrılıyoruz. Aldığımız üç V B'yi bankaya atalım. Sonra da Mage'imize geçelim bakalım kaç tane V B alabileceğiz. Mage'e geçmeden önce göstermeyi de unutmuş olmayalım. üç tane Dark Mythril parçamız var gördüğünüz gibi. bir C Z'den bir de Esland'dan toplam üç tane aldık. Toplam on beş tane oldu üzerimizde. Kanadımızda günlük giriş etkinliğinden aldık. Bunu bir ara kullanacağız. Mage'imizde çok hızlı bir başlangıç. Hemen bir tane Weapon Breaker'ımızı aldık abi. Henüz ilk hakkımızın ikinci katındayız. Mage'imizde de Draki haklarımızı yaptık. Resmen bizle dalga geçti. Nispet yapar gibi sadece bir tane Weapon Breaker, dört tane shell attı abi. dört shell ne demek? Neden dört V B değil de dört shell diye düşünmeden edemiyorum. yetmiş bir tane de mana kasmışız. Manalarımız da üç yüz elli yedi olmuş bu arada. Tam olarak yarım saat sonra da J R'miz var. Okçu çarımıza geçeceğiz tabii ki. Bakalım neler bekliyor bizi. Evet, J R'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi partimizde Priest yok. Bir tane canavar gibi Warrior var. Asaslarımız, okçularımız mükemmel gözüküyor. T P Mage'imiz var. Henüz Humanlar Deva'ya gelmemiş. Biz şöyle atağımızı başlatalım bakalım. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Deva yarı candayken karşı ırk geldi. Hemen bir arkadaşımız E S C attı. Biz bir başlayacağız bakalım neler yapabiliriz hep birlikte görelim. Tahmin edilen oldu arkadaşlar. Karşıda da Priest yok. Bizde de Priest yok. Sanki rahat kazanacağız gibi geliyor. Bakalım. Skorumuz on sekize yedi oldu arkadaşlar. Bu saatten sonra zaten çeviremezler. Çok rahat aldık bu J R'yi. Elimize kolumuza sağlık. İşi ciddiye alıp S C basan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum kendi adıma. Helal olsun. Evet, on sekize yedilik net bir skorla J R'mizi kazandık. Bir Blue Gem moblardan iki tane de kazandığınız için Silver Gem'i hanemize yazdık abi. Şöyle bankaya atalım. Mage'imizdeki üç yüz K'yı da buraya almayı unutmuşuz. Hemen alalım, devam edelim. Arkadaşlar birazcık boş vakit ayarladım kendime. Düşük level'daki okçumuzun drakilerine başladım. İlk hakkımdan bir tane shell almıştım. İkinci hakkımın hemen hemen son katlarında boss'tan V B aldık bir tane. Devam ediyoruz bakalım. Ezik level'daki okçumuzla da bitirdik drakileri. Tek değişiklik bir adet Priest Chitin Shell bot geldi. Tekrardan ana çarımıza geçiyoruz. Güzel bir farm atacağız. Esland'da G G slotundayız. Diğer slot dolu, tek slot dönmeye çalışacağız. Alabilirsek diğer slotu da almaya çalışacağız. Klan başkanımız Ayan Bozkurt Int Battle Priest. Ben de okçuyum. Şöyle dört tane yedek okumu aldım. Hemen Undi setimi giyeyim. Undi A C'mizi alalım. Burada gece iki B D B'sine kadar yaklaşık bir saat yirmi dakika boyunca farm atacağız arkadaşlar. Aldığımız tüm önemli dropları çitin dahil göstereceğim. Çöpleri göstermeyeceğim sadece. O zaman biz başlıyoruz. Üstümdeki parayı göstermeyi unutmuşum. yetmiş beş M küsuratlı bir parayla geldik biz buraya. Ona göre hesaplamasını yapıp size tam olarak kastığımız nakit parayı söyleyeceğim zaten. Evet arkadaşlar, çöpler dışındaki şimdiye kadar en değerli ve ilk drop'umuz bus oldu. Bir tane bus aldık. Hemen şöyle dakikamızı göstereyim. Herhalde on yedi dakika olmuş. on yedi dakikada bir tane bus çok güzel oldu. Devam ediyoruz farmımıza. Şimdilik bunun dışında birkaç tane çöpümüz var sadece. İkinci drop'umuz birkaç dakika sonrasında da çitin oldu. Rogue'ye çitin kolluk aldık. Evet, biraz geç de olsa üçüncü drop'umuz çitin kafalık oldu Warrior. Aynı zamanda X P'mizin de birazcık düştüğünü görüyorsunuz. Ben bir kere öldüm. Taşları da üstüme almayı unutmuşum. Hem taşları üstüme aldım hem de T S bastım tedbir olarak. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Moblar biraz dengesiz. Bazen beş yüz beş yüz vuruyor, bazen bir bir vuruyor. Dördüncü drop'umuz gördüğünüz gibi mage kafalık abi bu sefer. Göstereyim şöyle arkadaşlar.
iki dakika sonra bir tane de bes aldık. Şimdi de bir tane Monster Stone aldık. Şöyle dakikamızı gösterelim. otuz yedi geçiyor. yirmi üç dakikamız kalmış. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki tane daha kesip bırakacağız. Son on üç dakika kalmış B D W'ye hazırlık yapmamız gerekiyor. Altar ikiye geçip orada deneyeceğiz şansımızı. Şimdi ben bir önce videoya girerken ne kadar üstümde para varmış, kaç tane pot varmış, ne kadar nakitle gelmişiz, ne kasmışız hepsini bir hesaplayacağım. Ona göre final ekranında görüşürüz. Şimdi Bozkurt dostumuzdan gelen dropları aldım. Bir tane çitin kafalık, bir tane çitin kolluk, bir de bez. bir M yedi yüz elli K'da nakit aldım. Tüm çöpleri satarak direkt nakit olarak verdi. Şimdi benim şu V I P K'dekileri de bir satayım. Hemen ne kadar yükselecek paramızı bir bakalım. Çöplerden tam olarak bir M para kasmışız abi. bir yedi yüz ellide Bozkurt kasmış. iki yedi yüz elli M nakit kasmışız. Slota gittiğimizde üzerimizde doksan üç tane mana vardı. doksan tanesini buraya atmıştım arkadaşlar. üç tane üzerimde bırakmıştım. Toplamda yüz on üç tane birikmiş. Bozkurt'ta bu arada hiç yok. Çünkü bize hel atmaktan mana kasamamış kendisi. Bunun yanı sıra bir tane Monster Stone aldık. Bir tane buz, bir tane bes aldık. iki nokta iki M'den bunu sayıyorum. Çitinleri şimdilik saymayacağız. Bunları upgrade edeceğiz. Bakalım geçerse pay ederiz. Bir tane de bes aldık. bir M'den bes, iki nokta iki M'den buz, üç nokta iki M sadece buradan geliyor. üç M beş yüz elli K'da nakit kasmışız. Bu arada yüzde doksan beş tek slottaydık. Diğer slotta K S atamadık çok fazla. Daha doğrusu atmayı tercih etmedik. Yani baktığınızda bilançoya altı nokta yedi yüz elli M para kasmışız. Şimdi altar ikiye geçip ben bunu pay edeceğim. Ayrıca potlardan da bir beş yüz elli K kadar kasmışız. Onu da yine paya ekleyeceğim tabii ki. Çitinler hariç düz hesap yedi M para yaptı arkadaşlar. Hemen üç buçuk M'imizi şöyle teslim edelim. Eline koluna sağlık kendisinin. Çok teşekkür ediyoruz destekleri için. Tabii ki içeriklerimiz devam edecek. A O F'la başladık. G G ile sürdürdük. Daha da devam edeceğiz. Bizim de şu anda yetmiş beş M kadar paramız birikmiş. B D V'ye girdik ama yine hüsran arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda bir Allah'ın kulu yok. Ya bu duruma sevinemiyorum çünkü mavi kutu kaybediyorum. Yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim? Sağlık olsun. Coin etkinliğinden de elde ettiğimiz doksan altı tane coin'in tamamıyla arkadaşlar Weapon ve Armor kağıdı aldık gördüğünüz gibi. Normal şartlarda yüze tamamlayıp on tane Monster Stone almayı düşünüyordum. Sonradan fikir değişikliği yaptım. Kanat almak istedim. Kanatı da alamıyorum çünkü dört tane daha ihtiyacım vardı ve bu gece res var. Res'ten sonra da coin etkinliği sona erecek. Dolayısıyla onu alamayacağım için bari dedim bu şekilde değerlendireyim. En sağlıklısı bu oldu. Monster Stone almama sebebim de zaten herhangi bir drop atmadığı için yorulmama değmiyor. Harcadığım pota değmiyor. Bu şekilde yapmaya karar verdim. Üzerimde toplamda on dokuzar tane var. Bir tane de burada bir günlük kanadımız var. Onun dışında buradaki tabii ki etkinlik de devam ediyor hala. Bunları komple tamamladığımız zaman Minerva kafalık alacağız. Bir tane tattoo alacağız on beş günlük. Bir de yedi günlük Alensha Wing alacağız. Şimdilik bilgilendirmeler bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Arkadaşlar bir süre Hobgoblin farmı atıyordum. Yaklaşık yarım saat sonra sağ alttan görebileceğiniz gibi ilk busumuzu aldık. Ondan önce birazcık trend denemiştim. Ondan gelen çöpler burada. Bunlar da şimdi Hobgoblin'den geldi yarım saat içerisinde. Server'ın kapanıp reset gelmesine yaklaşık otuz beş dakika kalmış. otuz beş dakika boyunca da buradayız. Herhangi bir darlama olmazsa. Evet, şöyle de göstermek istiyorum. Server'ın kapanışına neredeyse yedi dakika kalmış. İkinci busumuzu da çok şükür aldık abi uzun zaman sonra. Yavaş yavaş serverda kapanıyor. iki üç dakika kala ayrılacağım slottan. Üzerimdeki çöpleri satıp hesabıma bakacağım. Evet, şöyle de town'umuzu attık arkadaşlar. İki silahımızın R P R'si geldi. Server'ın kapanmasına üç dakika var. Hemen şu busları şöyle atayım ben abi. Çöpleri üzerime alayım ve satayım hepsini.
İlk turdan dokuz yüz yetmiş bir buçuk K para geldi. İkinci turdan altı yüz yetmiş sekiz buçuk K geldi. Üçüncü ve çeyreğin çeyreği turundan da yüz seksen üç buçuk K geldi. Bunun yarı sıra iki tane buz, Treant'lardan bir tane Monster Stone, dört tane de Weapon kağıdı alabildik. Paramızın eksilme sebebi burada da gördüğünüz gibi bin tane mana depoladım. yüz elli tanesini kullanmışım. Farmımız gayet güzel ve verimli geçti. Resetten sonra da inşallah sabah J R'sine uyanırsak J R'de görüşürüz. Uyanamazsak artık öğlen farmında görüşürüz. Öğlen farmındayız şu anda arkadaşlar. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Hobgoblin slotundayım ve bir tane bus aldım. Saat on bir yirmi dörtte gelmiştim yanlış değilsem bakayım. Evet, on bir yirmi dörtte gelmişim oyun saatiyle. Üzerimdeki parayı da sıfırlamışım. Şimdiye kadar üç yüz yetmiş üç K para birikmiş. iki tane çöp, bir tane busla devam ediyoruz. on iki dakikada bir bus almamız güzel oldu. Evet arkadaşlar, ikinci busumuzu da aldık. Hemen şöyle saatimizi göstereyim. on bir kırk üç olmuş. Kısa zamanda hemen bir tane daha bus aldık. Şimdilik farmımızı noktalıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık kırk dakika falandır slottayım. Ama sürekli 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 gelen darlamalar artık çok bunalttı. Sadece ve sadece iki tane busumuz var bu süreçte. Bir tane Abyss Gem, birkaç tane de çöpümüz var. Çöpleri satalım. Nakit paramız da bir M yüz on sekiz K olmuş. Güzel nakit coin atıyor. Slotu boş buldukça tabii ki gitmek istiyorum ama Stone Golem'e bağladı. Normalde ben geçen bölümde de bahsetmiştim. Yarın Stone Golem'e gideceğiz şeklinde bir ibare kullanmıştım. Ama Stone Golem sürekli dolu ve çok fazla darlama var. Ve şu anda da uğrak yerleri oldu arkadaşların Hobgoblin. Sürekli gelip gelip darlıyorlar. Anlam veremediğim şeylerden biri milyonluk çarlarla gelip böyle ezik darlamalara hakikaten anlam veremiyorum. Allah akıl fikir versin, bir şey diyemiyorum yani. Şimdi B D V'ye tıkladık, gördüğünüz gibi üç buçuk dakikası kalmış. Slotta bu kırk dakikalık süreçte ne yapmışız abi? bir M dokuz yüz kırk üç K para kasmışız. iki tane de buz kasmışız. dört nokta dört M de bu desek altı nokta üç M gibi bir para yapıyor. Yarım saat kırk dakikada mükemmel bir sonuç. B D V'de görüşürüz. Arkadaşlar on dakikadır bekliyoruz ama B D V'yi bir türlü çekemedi. Sanırım güncellemeden sonra bir bozukluk söz konusu. Hepimiz şu anda Town'da bekliyoruz. Bakalım inşallah çeker. Arkadaşlar sanırım çekmeyecek. on beş dakikadır bekliyoruz. Üzerimiz böyle kilitli şekilde kaldık. Sanırım bugünkü B D V iptal. Sanırım Entity Game olayı çözmüş arkadaşlar. Hemen göstereyim şöyle. Serverlar üç dakika içinde kapanacakmış. Saat on üç kırkta bakıma alınacakmış. Biz de zaten boşta kalmıştık. Slot bulamadığımızdan dolayı dinlenmeye geçmiştik. Bu güzel oldu. Sanırım şu B D V'de yaşanan sıkıntıyı düzeltecekler. O zaman ben bir alt F dört çekeyim. Hiç denemediğim farm slotlarından biri olan Satyros'taydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V I P key'im ve üzerim tamamen fullenmiş durumda. Hemen bir hesabımızı kitabımızı yapalım bakalım. Tohumumuzu atalım. Göstermek istiyorum şurayı. Saat sıfır iki sıfır üç. Tam olarak kaçta gelmiştik? sıfır bir yirmi üç. Tam kırk dakika sürmüş farmımız. Hemen şöyle R P R'lerimizi attık. Sadece bir kere tohumlatıp R P R yapmıştık. altı kere R P R yapmış olduk. Sıfır parayla geldik. Buradan da göstermiş olayım. Sıfır nakit ile geldim. Sadece potmana wolf harcadık. yedi yüz altmış üç buçuk K nakit para kasmışız sadece buradan. Şunlar zaten değersiz, bankada kalacak. Hemen şöyle bir satalım şunları seriden. İlk tur beş yüz seksen yedi buçuk K, İkinci tur yedi yüz on bir K, üçüncü tur altı yüz elli bir K, son turda da iki yüz kırk dokuz buçuk K para kazanmışız. Toplamda kırk dakikada iki nokta dokuz yüz altmış üç M. Düz hesap biz buna üç M diyelim. Farm'a gelmeden önce de video kayıt programım arıza yaptığı için ekran kaydı alamadım. Fakat aldığım birkaç tane ekran fotoğrafı var. Öncelikle B D W kazandık Altar ikide. Ondan sonra iki tane V B ile Drakilerimizi bitirdik. Ondan sonra klan üyelerimizle birlikte hem Eslant hem C Z Daily görevlerimizi yaptık. Şuradan da göstereyim, toplamda on sekiz tane oldu üzerimizdeki mitril parçası. Hemen kısa kısa ekran görüntülerini görelim. Akşam J R'sine de giremedim maalesef, birazcık işlerim vardı. Onları halledip geldiğimde saat çok geç olmuştu. Sağlık olsun, sabah J R'sine inşallah uyanacağız. Şimdi ben birazcık mola vermek istiyorum. Moradon'a geçtik ve pazar kurduk arkadaşlar. Altar ikideyiz. iki M yetmiş dokuz K'dan tüm V B'leri, iki M iki yüz on dokuz K'dan busu, bir M on dokuz K'dan B'si, yüz seksen beş K'dan Weapon kağıtlarını, elli K'dan da Abyss gemleri pazara koydum. Umarım hepsi satılır. Birazcık pazarda bekleyecek çarımız. Silver gemleri ve Blue gemleri şimdilik koymadım arkadaşlar. T S'ler dahil şu anda koymadım. Onları daha sonra satacağım. Pazarımız şöyle birazcık eksilsin inşallah ondan sonra. Oluşturup bekleyelim bakalım. Evet, pazarımızdan sadece Weapon Breaker'lar ve bir adet buz satılmış arkadaşlar. Paramız da doksan bir buçuk gibi geçmiş. Şimdi şu Blue gemleri bir buy pazarlara atacağım hemen. bin beş yüz yirmi beşten iki tane Blue gem gönderiyorum. dört dört yüzde Silver gemler. Mavi kutu üç yedi yüz. Bunu dört M'e koymuştum yanlış değilsem. Şimdilik tamamız. Buslara bir bakayım ne kadar alıyorlar. bir dokuz yüz elli. Göndermeli miyim? Neyse, bunları pazarda satarız. Tamam, şimdilik bunları göndermeyeyim. Ghost klanının başkanı Alexander'la anlaştık. on dokuz M karşılığında dokuz tane buz, bir tane bes veriyorum arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. yüz otuz dört M paramız oldu. Bankamızda da sadece T S'lerimiz, Abyss gemlerimiz ve Weapon kağıtlarımız kalmış. Bir de artı yedi kafalık basmıştık, o kalmış. Şöyle bir saat kaçta gelmişiz bakalım. sıfır sekiz elli ikide oyun saatiyle Trend slotuna geçmişim. Şu anda saat sıfır dokuz yirmi yedi. Bunun sonucunda dokuz tane Weapon kağıdı aldık. Hemen şunu şuraya kaldıralım abi. Üzerimize gelen çöpleri satalım. Şu an gördüğünüz gibi bir partideyiz. Bu partimizle birlikte şimdi Boro Farm'ı atacağız. Bakalım ilk defa D C Premium'la nasip olacak. İlk turdan altı yüz seksen bir nokta yedi, iki yüz otuz dört nokta sekiz yüz dokuzda ikinci turdan. İkinci tur bile sayılmaz. Çok azıcık. Bir de şöyle bir item attı. on iki K durability'si var. M P recovery, belki bunu pazarlarda satabiliriz. Bunu şimdilik satmıyorum Sandiris'e. R P R'lerimizi atalım. Bir de hesabımızı yapalım. Geldiğimizde ne kadar paramız varmış. Geldiğimizde yüz otuz dört, iki yüz elli iki, yedi yüz doksan dokuz. Nakit olarak bir M yüz seksen dokuz K para kasmışız arkadaşlar. dokuz tane de yüz seksen beş K'dan weapon kağıdı saysak yine neredeyse üç M'e yakın bir şey kasmışız arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım Boro slotuna. Geldik bakalım slotumuza, hızlı bir şekilde başlıyoruz. üç tane price'ımız var. İkisi atak, bir tanesi hell oynayacak. Aldığımız X miktarı yüz otuz yedi K. İnşallah bol bol droplarımız olur. İlk drop'umuz B E S oldu arkadaşlar. B E S'i saymazsak ilk drop'umuz Dragon Scale Gauntlets oldu. Çok güzel abi. Herhalde geleli bir yirmi yirmi beş dakika olmuştur. İnşallah böyle devam eder. Hadi bakalım. Bir mob'tan çift drop geldi. Bir tanesi B E S. Bir tane Mithril donluk aldık. Bu arada partimizi de yeniledik. Slotumuza da K S geldi. Slottaydık dedik ama dinlemiyor kendisi bizi. Farmımızı yoğun darlamalar nedeniyle noktaladık arkadaşlar. Üzerimize gelen çöpleri satalım. F P'lerden beş yüz yirmi beş K para kasmışız. Droplarımız şu şekilde. Mithril donluk aldık.
Dragon kolluk aldık. iki tane Bes aldık. Onun dışında bir tane daha Warrior göğüslük çıkmış. Onu ben fark etmedim. Gözümden kaçmış. Bir de o var. Zaten partinin başından sonuna kadar ben de partideydim. Dolayısıyla pay sahibiyiz. Tüm itemler satılınca paylarımızı alacağız.
I just wish he knew.
Gündüz başarısız olan upgrade'imizden sonra oyundan çıktım. Daha doğrusu çıkmadan önce pazar kurmuştum ama yaklaşık yirmi otuz dakika pazarda kaldıktan sonra D C yedim. İnternetim kesildi. Anca geldi. yedi sekiz saat internetsiz kalmışız. Ben bu süreçte tabii işlerimi falan hallettim. Şimdi geldim, gördüğünüz gibi J R'de yetiştim. Şuradan da görebilirsiniz birazcık masraf ettiğimizi. V I P K'imize iki bin tane mana, bin tane de wolf depoladım. D C flashları da herhalde dün çekmiştim, yine öğle saatleriydi yanlış hatırlamıyorsam. bin tane kadar almıştık. Artık eksiksiz çarımız. Gündüz saatlerinde attığımız Boro farmından da elde ettiğimiz payımız on yedi M tarafımıza verildi arkadaşlar. Hemen J R'den önce yetişti sağ olsun. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Demek ki hızlıca satıvermiş. Farmlarımızın tabii ki devamı gelecek. Ekrandan da görebileceğiniz üzere yedi sıfır humanlar önde abi. Karşıda iki Priest var. İkisi de D B, bir de Warrior'ları var. Maalesef ayakta kalamıyoruz. Dolayısıyla bir M'lik Black Gem için on dokuz buçuk dakika hiç bekleyemeyeceğim. Herkes gibi biz de alt F dört çekelim. J R'den çıktıktan sonra hemen Draki haklarıma başlayayım dedim. Ve de ilk hakkımda ilk katlardan bir tane V B alabildim. Günler sonra sağ alttan da görebileceğiniz gibi bir tane Superior Draki Supply Box aldık abi. Çok şükür deyip devam ediyoruz. Şu anda hala ve hala birinci hakkımızdayız. İkinci ve üçüncü haklarımız boş geçti ve bu şekilde Drakilerimiz sonlandı. Bir tane V B, bir tane Superior Draki Supply Box'la ayrıldık abi. Şimdi hemen bir Eslant'a geçeceğiz. Şu Mithril görevini aradan çıkartıp ondan sonra da farm atacağız. Güzel bir farmla inşallah bu bölümümüzü noktalamayı düşünüyorum. Evet, C Z ve Eslant görevlerimizi hallettikten sonra gördüğünüz gibi yüz yirmi K parayla Evil Wizard slotundayız. Yine yanımızda Bozkurt var. Bozkurt'un yan çarı da Mage benim gibi. Ben de gördüğünüz gibi beş M karşılığında yetmiş skillimi açtım. beş tane toz aldım. Şimdi burayı birlikte farmlayacağız. bir saat, belki bir saat on dakika, belki bir saat yirmi dakika, net değiliz ama kesinlikle en az bir saat burada kalacağız. Hemen şuradan flashlarımızı alalım. Flashlarımızı basalım. Seriden bir başlayalım bakalım. Güzel droplarla birlikte inşallah karşınızda olmaya çalışacağım. Ve evet, gördüğünüz gibi döndüğümüz ilk slottan bir tane Raptor almayı başardık abi. Daha ilk slot, ilk arkadaşlar, ilk slot. Şöyle göstereyim. Daha bismillah startı verdik. İlk slotu bitirdik abi. Anında bir tane <laughs> Raptor aldık. Güzel, farmımız güzel başladı. Hadi inşallah daha daha bol droplar alırız. Şöyle de göstermek istiyorum. İkinci slotu da bitirdik. Bir tane de Monster Stone aldık abi. Hemen şöyle dakikamızı göstereyim. on altıncı dakikada bir tane daha Raptor aldık. Bir tane de yanına çöp aldık arkadaşlar. Dolu dizgin devam ediyoruz farmımıza. Son slotumuzu da döndük ve ondan da bir tane Cleaver aldık. Değersiz ama olsun, drop drop'tur. Toplamda iki tane Raptor, bir tane Cleaver aldık. Onun dışında altı yüz elli k para kastık. Şimdilik farmımızdan bu kadar.
Bankadaki tüm itemleri üzerimize alarak pazarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen kısa kısa fiyatları göstereyim. on dokuzuncu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.